Merdiven.
Üst kat. Flash atıyor. Bomba atıyor abi. Şey, kaç kaç kaç. Smoke lan ne peki. Oy çok güzel sprey, tebrik ediyorum. İşte ver onları onları onları.
Siu.
Geliyor. Kuşluyorlar ha. Direkt pompalıyla halledersin bunları. Vazgeçti.
Hadi ya.
Vazgeçmedi, geliyor abi. Üste çıkıyor lan. Nerede? Üst katta. Üst katta oynayacaklar. A- Aynen atlayabilir bir anda ona göre.
Şurası olursa sıkıntı.
Üst katta atlayabilir oraya, dikkatli ol. Seni duydular bu arada.
Vurdum kanka hepsini.
Tam tepende birisi. Arkan, arkan. Tam orada.
Boostum da yok ki.
Ses yapma. Ses kasma kanka.
Ne yapıyorsun lan? Hangi?
Dışarı çıkarsan tepedeki vuracak.
Flash geliyor.
Bomba atıyor.
Uy.
Merdivene de çarpma be.
Bir tane daha, iki kişiler. Atladı, infosu aldı. <laughs> Aydın şov yapıyor abi. Sağda şu an. Ben de sağdaydım. Arkadaşını kaldırıyor. Yok, kaldırmıyor.
Ah!
Nice, güzel.
Abi dedim sağda. Kısmış şöyle pezevenk.
Güzel.
Abi süper oyundaydın ya.
Kaldırıyormuş.